Ben kimim? Benim değil bu beden, bu eller, bu gözler benim değil. Hem ben kimim ki benim olsunlar? Ben olsa olsa sadece bir emanetçiyim. Bunlar, işte tüm bunlar, bu kusursuz organlar, Rabbin, Yüce Allah'ındır onlar. Topraktan yaratılmış bu beden tekrar toprak olacak. İşte o ana kadar ben de sadece ona bakmakla yükümlü biriyim. Hem ben kimim ki bu can, bu beden benimdir diyebileyim? Ruhum mu? Ruhum altın kafese konulmuş bülbül gibi ille de sahibim, sahibim diyor. Hem ben kimim ki ruhum da bedenim de benimdir diyebileyim?